Efendim, Özbekistan'ın turizm sezonu ilkbahar ve sonbahar aylarını kapsıyor. Ancak turizm yetkilileri kış döneminde de çok sayıda turist ağırlamayı hedefliyor. Başkent Taşkent'te açılan yeni teleferik kış turizmine önemli katkı sağlayacak.
Özbekistan'ın başkenti Taşkent, doğa turizminin merkezi haline geldi. Bahar aylarında temiz havası, doğa manzarasıyla ilgi gören Taşkent, kış turizminin de merkezi olmaya aday. Şehirde kış turizmine yönelik tesisler çoğalıyor. Kışın ulaşımı güçleştiren zorlu hava koşullarının turizmi gölgelememesi için teleferik yapıldı. Teleferik ulaşım mesafesini 5 kilometre daha kısaltıyor ve yolcuların güvenli seyahat etmesini sağlıyor.
Yeni açılan teleferik 9 dakika içerisinde 3000 metre mesafeyi kat ediyor ve 1 saatte 2400 yolcuyu taşıma kapasitesine sahip.
Teleferikte 10 kişilik toplam 74 kabin mevcut. Kabinler saniyede 6 metre hızla ilerliyor. Yaklaşık 8 ay içerisinde tamamlanan proje için toplam 15,2 milyon avro yatırım yapıldı.
O'zbekistonda ilk bor tashkil etilgan zamonaviy tog' changgi kurortida yanada bir shu rivojlantirish nuqtai nazaridan bir nechta infratuzilma yaratilmoqda.
Özbekistan'da mevsimlik değil, yıl boyu devam eden turizm hedefliyoruz ve bunun için çalışıyoruz. İç turizmi geliştirmek için de projelerimiz devam ediyor. İstatistiklere bakacak olursak 2019 yılında 6 milyon 700 bine yakın turist ağırladık.
Avvalambor biz aytishimiz mumkinki, O'rta Osiyoda eng yuqori nuqtada joylashgan 2290 metr balandlikda joylashgan yirik restoran kompleksi.
2020 yılında malum pandemi dönemi yaşadık ve sadece 1,5 milyon turist geldi. 2021 yılı için de aynı şey geçerli. Hala pandeminin etkisi altındayız ve yaklaşık 2 milyon turist ağırladığımızı tahmin ediyoruz.
Bundan tashqari mana O'zbekistonda eng yirik
O yüzden daha çok yerli turistlere yoğunluk veriyoruz.
muz maydonchasi ham tashkil etilmoqda.
Bugün faaliyete başlayan teleferik de yerli ve yabancı turistlere çok önemli kolaylıklar sağlayacak diye düşünüyorum.
Uning demak maydoni 2800 kvadrat metrni tashkil etib.